Arkadaşlar dün e, başlamıştık otuz sekiz kırk beş devresine. Bir tane bozuk olan bir arka yüzeyi olan kartımız vardı. Onun sağlam olanıyla bunun e, kontrol kısmını, P W M kontrol kısmını change ettik. Yani kestim kartı. Bu kart buranındı normalde. Diğer başka bir kartın arkası daha sağlam olan e, bir e, kartla değiştirdim. Bazı yerlerinden de işte e, monte ettim, yapıştırdım. Şu anda cihaz çalışır vaziyete geldi. Dün de bahsettiğim gibi e, bunun kendi beslemesini kullanmadım. E, bu besleme çalışıyordu. E, bunun beslemesi çalışmıyordu. Dün burada biraz size bahsettim. Dün burada bir hata yapmışım. yetmiş sekiz kilohertzlerde falan bir voltaj var demiştim. E, osilatör frekansı çok yüksek olduğu için daha sonrasında çalıştıramadım. Burada üç nokta üç nanofaradlık bir e, voltaj, e, e, kutupsuz bir kondansatör var. üç nokta üç yerine ben gitmişim, e, dün e, yanlışlıkla yüz nanofaradlık bir kondansatör takmışım. Dolayısıyla bir türlü besleme çalışmamıştı. Şimdi çalıştı. E, üç nokta üç burada osilatör frekansı için iyi. Çok gerekli. E, eğer en, entegreyi falan taktıktan sonra e, e, K otuz sekiz e, yani e, besleme I G B T'sini monte etmeden önce ayaklarının arasında üç volt gibi bir voltaj, elli beş kilohertz'de bir vo-, e, frekans geliyor. Eğer üç volt ile elli beş kilohertz'i gördükten sonra zaten taktığınızda makine otomatik olarak çalışıyor. Bundan öncesi doğru. Dün yetmiş sekiz kilohertz'lerde falan çıkıyordu. O yanlıştı. Ee, onda sorun yaşadım. Şimdi makineyi tekrar fişe takıyorum. Makine gene çalıştı. Şimdi bakın dün de tarif etmiştim. beş ile yedi nolu ayaklar bizim için besleme için çok önemli. Şu an çalışıyor ama beş eksi genel eksi. yedi de bizim, e, beslememiz. on dokuz volt gibi bir besleme voltajı aldık. altı bu I G B T sürmesi için, e, P W M çıkışı. Bakın oradan da üç nokta üç volt gibi bir, e, voltaj elde ettik. Şimdi dün de bahsetmiştim. Fluke yüz on yedinin bir özelliği var. Frekans ölçebiliyor. Şimdi aynı, e, I G B T'nin ayaklarını dıştan dışa ölçtüğümde bakın on yedi kilohertz gibi, tamam mı? Çalışırken on yedi kilohertz gibi bir, e, sinyalle veriyor ve beslemeyi açtı. Şimdi bizim herhangi bir sıkıntımız yok. Röleyi çekti, beslemeyi açtı. E, bizim burada ta-, önemli olan beslemede çok dikkat etmemiz gereken nokta şu. S M P S trafosunun, e, şu taraftaki ayakta bir ve iki numaralı ayağında yaklaşık, e, bazı ölçü aletlerine göre bir nokta altı ohmla dört ohm arasında bir omaj olması gerekiyor. Diğer ayakta da, e, sıfır nokta üç ohmlarda falan bir omaj göstermesi gerekiyor. Eğer bizim S M P S trafomuz sağlamsa, e, otuz sekiz kırk beşin de osilatör devresi aktifse zaten çalışıyor. Burada dikkat edilmesi gereken üç dört tane nokta var beslemeyi tamir ederken. Onlardan bir tanesi şu arkadaşlar. Ee, otuz sekiz kırk beş mutlaka şu zeneri ölçün. on sekiz voltluk bir zener bu. on sekiz voltluk zener eğer kısa devre vesaire ise otomatik olarak otuz sekiz kırk beşi götürmüş oluyor. Bir de şurada iki nokta iki ohmluk bir direncimiz var. iki nokta iki ohmluk bir direnç, e, bizim I G B T'nin gate'ine, e, sürmesi için, e, koruma direnci. Bu bizim için çok önemli. Genellikle direnç uza-, biliyorsunuz bozulduğu zaman uzuyor, değeri uzuyor, omaj olarak artıyor. Eğer değerini bilmezseniz hani hata yapabilirsiniz. Bir de söylediğim gibi şuradaki beş nokta bir K ve üç nokta üç voltluk osilatör için gerekli olan şey, e, R C devresi. Bunlar da önemli. Buradan sonra besleme zaten çalıştıktan sonra besleme buradan A C yirmi dört voltları elde ediyor. Oradan sonra doğrultuyor falan filan. Ondan sonra beslemeyi falan, röleyi falan çektiriyor. Burada da bizim P W M entegremiz var. Burada da otuz sekiz kırk altı modelini kullanmış. Ee, otuz sekiz kırk altı modeli, e, de otuz sekiz kırk beşin aynısıdır. E, ama biraz ayak yapıları falan biraz farklıdır. Ama aynı mon-, mo-, e, modda çalışıyor. Osilatör kırk, e, os-, e, P W M entegresi çalıştıktan sonra bizim buradaki I R F Z kırk dört, I R F Z yirmi dörtlerle, e, tekrar, e, P W M, e, P W M'i bir izole-, izolasyon trafosu, yani, e, sürücü trafoya, driver kartına bir sinyal geliyor. Şimdi sinyali genellikle şöyle ölçebiliriz. Bakın biraz önce sinyal konumundaydı. Gene dıştan dışa ölçtüğümüzde bak otuz, otuz iki kilohertzlik bir sinyal görüyorum. Bunu voltaj olarak baktığımda bu makine modellerinde, tamam mı? Bakın D C'de bir voltaj yok. D C'de bir voltaj olmadığı için olmadığı anlamına gelmiyor aslında. Var ama A C bir voltaj var. Yani dört nokta iki volt, dört nokta üç voltluk gibi bir A C bir voltaj var. Bu her kanalda olmak zorunda. Eğer bir kanalda var, bir kanalda yoksa buralarda değil probleminiz. Sürücünün o kanalı besleyen hattıyla ilgili. Mesela benim şu kanalımda bir sorun vardı. E, buradaki, e, beş nokta bir ohmluk, e, ve yirmi ohmluk dirençler yanıktı. Ve U-, e, U F dört bin yedi dediğimiz bir diyot arızalıydı. Sadece şu kanal bozuktu. Ben bunu dışarıdan monte ettim. Üzerine yaptım. Diğer kanallarda da aynı şekilde var, e, sinyalimiz. Şimdi osiloskopla da genel anlamda, e, gö-, gözünüzde alışkanlık olsun diye, e, şey frekansını görelim. P W M frekansını görelim. Bakın gördüğünüz gibi P W M frekansı gayet doğal olarak var. Ve gayet de güzel bir şekilde sinyalin yapısı. Önemli olan sinyalin buralardaki pürüzlerinin olmaması gerekiyor. Yani şekil bu, bu olması lazım. Eğer bundan farklı bir şekil çıkıyorsa, işte üst tarafı biraz daha üçgen vesaire falan, o zaman hangi kanaldan çıkıyorsa o kanalın genellikle, e, buradaki dört yüz yetmiş nanofaradlık gibi, dört yüz yetmiş mi onlar?
Yani dört yüz yetmiş diye biliyorum ama dört yüz yetmiş nanofaradlık kon-, kutupsuz kondansatörlerine falan bir sıkıntı olabiliyor. Şu anda bu makine çalıştı. Ee, bununla ilgili, e, yapılması gereken tek şey yerine monte edilip I G B'lerin bağlanması. Ee, eğer bir sorunuz olursa tekrar yanıtlamaya çalışırım. Şimdilik hoşça kalın.